Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım güzelliğiyle, başarılı oyunculuğuyla sevilip seçilen Hazal Subaşı'dan olacak. Hazal Subaşı oyuncu arkadaşlarıyla beraber sosyal medyada paylaşım yaptı. Oğuzhan Koç, Murat Boz ve başka arkadaşlarıyla beraber yeni görüntülerini paylaşan Hazal Subaşı'nı kanalımda izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.